Türkiye'nin kanalı A T V'nin her yıl büyük ses getiren yeni sezon tanıtım filmi çekimleri bu senede yine birbirinden özel isimlere ev sahipliği yaptı. Yıldızlar arasında şıklık yarışının yaşandığı bu ışıltılı gün için A T V Tanıtım ve Marka Departmanı büyük bir titizlikle çalıştı. Bu hafta Dizi T V'de her detayın incelikle düşünüldüğü çekimlere ait ilgi çekici anlar ve özel röportajlara şahit olacağınız bir tura davetlisiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Dizi T V olarak her anına eşlik ettiğimiz yeni sezon tanıtım filmi çekimlerinin ilk konukları, yılın iddialı yapımlarından biri olarak adından söz ettiren Aynadaki Yabancı ve yapımın başrol oyuncuları Onur Tuna, Simay Barlas ve Caner Topçu. Simay Barlas beyaz tuvaleti, Onur Tuna smokin ve Caner Topçu siyah takımıyla ışıkların eşlik ettiği ihtişamlı dekor içinde şıklıklarıyla parıldıyorlar. Gelin başarılı oyuncularla biraz sohbet edelim ve günlerinin nasıl geçtiğini öğrenelim.
Gayet iyi geçti. Biz de heyecanlıyız zaten. Ekip olarak şu an hani bir an önce şu çekim bitirelim de sete çıkalım havasındayız. Bir an önce hikayeye tutunmanın zamanı gelsin diye bekliyoruz yani. Ben heyecanlıyım kendi adıma. Hikaye de bence çok güzel. O yüzden mutluyum şu an.
Bizim için de çok eğlenceli geçti. Ee, ekip arkadaşlarımızın, oyuncu arkadaşlarımızın enerjisi de çok güzeldi. Set öncesi bize de böyle bir motivasyon oldu.
Benim için çok keyifliydi. Ee, benim ilk kanal tanıtım çekimim. O yüzden bugün unutulmaz olacak benim için. Unutamayacağım bir gün oldu.
He's sitting on a dance floor and I'm dancing in the rain. I'm waiting on a sofa and it's running through my brain. He's leaving out the front door and I'm trying to get in. Is it all a problem or should I wait in vain?
İzleyicinin büyük bir merakla beklediği hikayesiyle fark yaratacak olan Aynadaki Yabancı yakında A T V ekranında izleyiciyle buluşacak. Doğrusu hepimiz nasıl bir hikaye izleyeceğimizi merak ediyoruz.
Alışılagelmiş bir hikaye olduğunu düşünmüyorum. Ee, aslında bir kadının hem kimlik arayışı hem de aile içinde gördüğü olumsuz reaksiyonlara karşı verdiği tepkiler diyebilirim. Ee, zamanla bu hikaye kendi içinde açılacak, herkesin kendi travmaları ortaya çıkacak. Ee, arızalı bir koca ve e, mutluluğu arayan bir eş olarak kodlayabiliriz şu an için.
Love is in the air, and I'm waiting my time. Love is in the air, And I'm losing my mind. Love is in the air, love is in the air, and I look in your eyes.
Aynadaki Yabancı ekibi geçtiğimiz günlerde sete çıktı. Çalışmalarına tam gaz başlanan diziyi A T V ekranında izlemek için çok heyecanlıyız. Bakalım oyuncularımızda durum ne?
Biz çok heyecanlıyız ve böyle bir an önce sete çıkıp böyle e, sahnelerimizi çekmek istiyorum. Heyecanlıyım, sabırsızlanıyorum sete çıkmak için.
Çok heyecanlıyım. Yani hikayesi çok güzel bir işin içinde yer almak benim için çok mutluluk verici. Aynı zamanda da Barış'ı canlandırmak benim için çok keyifli olacak. Çok sevdiğim bir karakter. Seyirciyle buluşmak için sabırsızlanıyorum.
Müge Anlı ile Tatlı Sert'in başarılı sunucusu Müge Anlı'nın kamera karşısına geçtiği anlara gidiyoruz.
Gidiyorum kayda. Buyurun.
Deneyimli televizyoncu, A T V yeni sezon tanıtım filmi çekimlerindeki kıyafet tercihini siyah üzerine beyaz detayları olan bir elbiseden yana kullanmış.
I don't know how the river flows. I don't know how the summer will blow.
Başarıyla sonuçlanan çekimlerin ardından Müge Anlı ekibe teşekkür ederek vedalaşıyor.
Ellerinize, emeklerinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.
I can feel the sun on my face.
Sevgili Müge Anlı'ya yeni sezonda kolaylıklar ve başarılar dileyerek A T V'nin reyting rekortmeni yapımı Kuruluş'un bu sezondaki başrol oyuncusu Mert Yazıcıoğlu'nun çekim anlarına uzanıyoruz. Tanıtım çekimlerindeki güler yüzlü tavırları ve ekiple gerçekleştirdiği uyumlu çalışmalarıyla dikkat çeken Mert Yazıcıoğlu'nu A T V ekranında izleyeceğimiz için çok mutluyuz.
Yeni sezonda A T V'de olacağım için ben de çok mutluyum. Elimizden geldiğince hazırlıklarımızı hızlandırdık. En yakın zamanda da ekranda olacağız.
Bozdağ Yapım'ın televizyon ekranına adını altın harflerle yazdıran hikayesinde Orhan Bey gibi oldukça önemli bir karaktere hayat vermek kolay değil. Sevgili Mert Yazıcıoğlu, hepimiz merak ediyoruz. Karakter için nasıl bir hazırlık süreci yaşadınız?
Ee, sıkı bir fiziksel hazırlık sürecindeyiz şu an. Gerek senaryo tarafında, gerek de o fiziki bölümlerde, işte atımız, kılıcımız, okumuz ne gerekiyorsa o dönem onlarda ustalaşmaya çalışıyoruz kısa zamanda. İnşallah da çok güzel e, bir seyir zevki olan bir iş çıkartacağız ortaya.
Öyle olacağından hiç kuşkumuz yok doğrusu. Harika bir sezon geçirmeniz temennisiyle teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.